Merhaba arkadaşlar. Bugün eksiz iki, üç, beş, altı, yedi iğne nasıl bağlanır? Balık iğnesi nasıl bağlanır onu göstereceğiz. Daha önceki videolarımızda gördüğünüz gibi ip veya misinada bir halka oluşturuyoruz. Halkanın birleşim noktasından tutuyoruz. İğnenin kancası bağlayacağımız yönde, iğneleri bağlayacağımız yönde tutuyoruz. Elimizdeki halkayı ip ve kancanın demir kısmına sarıyoruz. Genelde dört sarım, beş sarım yapıyoruz. Biz dört sarımla iyi olduğunu düşünüyoruz. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Sonra bağlayacağımız kısmı yavaşça çekiyoruz. Evet. Çektikten sonra ipi gerdirerek daha sıkılaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi birinci iğnemiz bağlanmış oldu. Sıktıktan sonra gayet sağlam bir bağlama şeklidir. Herhangi bir balık kopartıp gidemez. Sonra iki iğne arasında ne kadar mesafe olmasını istiyorsak o şekilde bırakıp tekrar bir halka daha oluşturuyoruz. Şu şekilde. Yine halkanın birleşim noktasından tutuyoruz. İğneyi yine kancası bağlayacağımız yöne doğru tutup bir, bir önceki işlemi tekrarlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir tur, iki tur, üç tur, şöyle dört tur
Yemez onu o.
attırıp yine ipi asılarak düğümün sıkılaşmasını sağlıyoruz. Sıkılaştıktan sonra iğnenin arka tarafına doğru yerleştiriyoruz. Tekrar asılıyoruz. Bu şekilde iki tane iğneyi hiç ek kullanmadan bağlıyoruz. Bunun sayısını siz belirliyorsunuz. sekiz tane, yedi tane bağlayıp Kıbrıs olta yapılıyor. İşte yani kullanacağınız amaca göre üç beş tane arkası arkasına bağlayabiliyorsunuz. Ve misinada hiçbir şekilde ek yoktur. Dayanım olarak sağlam ve sağlıklı bir olta setiniz olmuş oluyor.